Bir ülkeyi tam anlamıyla tanımak ve oraya ait kültürel etkinliklerden biraz olsun faydalanabilmek için geleneksel festivallere uğramakta fayda vardır. Birbirlerini tanımayan insanların bir araya gelmesine olanak sağlayan ve onları eğlence noktasında birleştiren festivaller ülkelerin en önemli gelir kaynakları arasında yer almaktadır. Sualtı Müzik Festivali'nden Domates Festivali'ne kadar uzanan bu eğlenceli festivallerde her türlü insanın ilgisini çekebilecek küçük detaylar mevcuttur. Kendini kaybettiğin, çocuklar gibi eğlenebildiğin, hatta çıldırabileceğin bu festivallerde mutlaka birkaçına katılabilmek güzel bir deneyim yaratabilir. İşte dünya genelinde milyonlarca insanı bir araya getiren ve en çok ses getiren festivallerden olan Holi Festivali'ni sizler için inceleyeceğiz. Festival adına yaraşır bir şekilde gerçekleşiyor. Hint halkı rengarenk toplar, boyaları önce üzerine sürüyor, daha sonra ise birbirlerinin vücutlarına atıyorlar. İnsanların üzerine dökülen, etrafa saçılan boyalar baharın gelişiyle başlayan çok renkliliği ve yeniden doğuşu simgeliyor. Festivalin tarihi efsanelere ve mitolojilere dayanıyor. Hint mitolojisine göre kötülerin kralı Hiran, Hindu tanrısı Brahma tarafından ölümsüzlükle ödüllendirilir. Zamanla küstah ve kibirli biri olmaya başlayan Hiran, herkesin ona itaat etmesini ister. Bunun üzerine oğlu Prahlad babasına karşı çıkar ve ona itaat etmeyi reddeder. Hiran birçok defa Prahlad'ı öldürmeye çalışır ama her seferinde diğer tanrı Vishnu Prahlad'ı kurtarır. En sonunda Hiran onu kız kardeşinin kucağında uyurken yakmayı planlar. Ancak kız kardeşi Holika'nın üzerinde şal ateşle yanmamaktadır. Holika kendi hayatını tehlikeye atıp kardeşi Prahlad'ı kurtarmak için şalını üzerinden çıkartıp ona verir. Prahlad kurtulur fakat Holika orada ölür. Hindu tanrısı Vishnu bunun üzerine Hiran'ı öldürerek yerine oğlunu getirir. İyinin kötüye karşı zaferini simgeleyen Holika'nın esinlenerek Holi adı verilen bu festival her yıl baharın gelişinde dolunay zamanı kutlanır. Özellikle Holika'nın kül haline geldiği sahne efsaneyi yaşatmak adına her yıl gerçekleştirilir. Festivalin başlamasından önce insanlar yakılacak ateş için odun ve tahta toplamaya başlarlar. Festivalin ikinci yani son günü renklerin günüdür. Günler önceden marketler ve sokaklar farklı renk boyalarıyla dolmaya başlar. Bu günlerde kırmızı, sarı, mor, yeşil, mavi gibi birçok renkli sokaklarda görmeniz mümkündür. Bu hem insanlara enerji verir hem de onları günler öncesinden festivale hazırlar. Festivalde her renk kendine göre bir anlam taşımaktadır. Kırmızı masumiyet, yeşil canlılık ve enerji, mavi sakinlik ve ağırbaşlılık, sarı ise dindarlık anlamına gelir. Tabi insanlar birden çok rengi birbirlerine fırlatabilir. Ancak renklerin anlamı tam olarak bunlardır.
Holi Festivali dünyanın en renkli festivalidir ve bu festival zamanının nasıl geçeceğini tahmin etmek bile bir hayli zor. Holi Festivali Hindistan'a ait bir festivaldir ancak dünyanın çeşitli ülkelerinde de düzenlenen bir festivaldir. Ülkemizde de düzenlenen bu festival daha önce İstanbul ve bu yıl ise Ağustos aylarında Adana'da düzenlenmesi planlanmaktadır. Gerçekten unutamayacağınız bir eğlence ve deneyim için bu festivali kaçırmamanızı tavsiye ederiz. Evet arkadaşlar, bugün sizler için dünyanın en renkli ve en eğlenceli festivallerinden Holi Festivali'ni tanıdık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.